Anne bak, Allah keffer diye namaz kılıyorum.
Heh. De kızım.
Sonra bir yapıyorum. Derken namazımızı buraya duruyorum. Çeksince. Sonra oldu. Şimdi Allah keffer diyorum. Allah keffer.
Bir şey olmaz o kızım, içine koymana gerek yok. Heh. Evet, şimdi kıl kızım.
Allah keffer. Allah keffer deyince bir şey yok.
Dua et kızım bir de. Nasıl dua ediliyor? Ne diyeceksin?
Amin. Hepinize sağlıklar olsun.
Hii, hepimize sağlıklar olsun diyor. Seni yaradana kurban olurum. Sen nasıl bir güzel evlatsın? Ha? Seni çok seviyorum.
Ben, ben de seni çok seviyorum.
Annem seni çok seviyorum.
Sana tortudan alırım.
Anam ben sana kurban olurum yavrum. Niyazi sana kurban olurum diyor. Ben sana olurum annem, seni bana verene olurum.
Sana, seni hem daha kılıp namazım dedim.
He. Tamam, Allah kabul etsin kızım.
Allah kabul olsun.
Amin kızım.